Cemaatin içine gelin gençler.
Arkaya gelin çocuklar, hadi arkaya gelin.
Gel gel. Şimdi bu tarafa geçeyim. Yanıma durun şöyle ha. Ha, aferin. Şöyle gelin, siz de gelin bu tarafa ha. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve lâ gıbete lil muttaqin. Ve lâ udvâne alez zalimin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an. Ve'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. İlahi ya Rabbel alemin, yapmış olduğumuz şu sünnet merasimini hayırlara vesile olmasını nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel alemin, sünnet olacak evladımıza sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel alemin, sünnet çocuğunun ailesine, annesine, babasına, ebesine, dedesine daha güzel günlerini, mürüvvetlerini görmelerini nasip eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbel alemin, şu merasimimizde hata ve kusurlarımız varsa af olmasını da sen sebep eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel alemin, şu anda mezarlığımıza karşı durduğumuz ölmüşlerimize de rahmet eyle ya Rabbi. Okuyacağımız fatihalarımızı, surelerimizi, salatu selamlarımızı kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel alemin, daha nice güzel merasimlerimizi birlik ve beraberlik içerisinde, dirlik ve düzenlik içerisinde, güzellikler içerisinde, aşırıya gitmeden, sapıklığa düşmeden yapmamızı bizlere de nasip eyle Allah'ım. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hesab. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selametun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, Allah rızası için, bütün gelmiş ve geçmişlerimizin de ruhu için Lillahi Teala'l Fatiha.